Hepinize merhaba arkadaşlar, bu sefer birlikte görmüş çok fantastik ve epik bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar videoya girmeden önce hemen şöyle bir like bir yorum atarsanız beni çok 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 mutlu etmiş olursun. Şimdi arkadaşlar bugün ne yapayım? Bugün burada dıfıllarımız var, bakın. Suratıma bak, suratıma bak, suratıma bak, selam ver, kameraya selam ver. Az dur ama öyle koşarsan olmuyor öyle. He, selam ver bakayım.
Burayı terk et.
Tamam, yeterince verdi. <laughs> Şimdi arkadaşlar öncelikle şeyleri hatırlatalım. Arkadaşlar bu videoyu şöyle bir 7000 like falan gelirse cidden beni çok mutlu edersiniz. Onu belirteyim. Bu arada bu videoyu arkadaşlar önceden böyle bir farklısını çektiydim. Şu an ekranda thumbnail'ini görüyorsunuzdur zaten. Çok beğenmişsiniz. 110.000 işte izlenme, bir ton da like almış. Ondan dolayı dedim ki hazır sevmişsiniz, bu tarz bir tane daha çekeyim. Ama bu sefer arkadaşlar amacım çok daha başka olacak. Dünyanın en büyük köpeğini yapacağım ve sahipleneceğim. Demilen defol. Şimdi arkadaşlar bunların arasından bakın burada var bir tane. Bir tane burada var. Sonra bir tane burada var. Ondan sonra şuraya işte birkaç tane vardı. Şurada bir yerde. Bunları arkadaşlar evcilleştireceğim. Ondan sonra da bakalım beni koruyayım mı korumayayım mı onu işte şey yapacağız. Ama bir tanesini evcilleştireceğim. Mesela bunlar bir sürü var ya burada. Bunlardan bir tanesini diyeceğim ki bak sen diyeceğim tam diyeceğim benim kafadasın. Seni diyeceğim bundan sonra benim hayvanım <laughs> ilan edeyim. Çok saçma bir cümle oldu, özür dilerim. Arkadaşlar bu arada açıklama kısmındaki kısımdan modlarımızı indirebilirsiniz. Zaten bir tane mod var, çok yok. Bir de Optifine var. Bu Optifine'ı biliyorsunuzdur zaten. Bunu koymaya gerek yok. Demilen defol. Şimdi arkadaşlar ben şöyle bir köpek kulübesi yaptım. Bakın yayındakine benzer. Yayınları arkadaşlar bu arada yayında yapayım ben. Bilmeyen arkadaşlar varsa dlive.tv/burakuloglu ekranda da görüyorsunuzdur zaten. Ayrıyeten açıklama kısmından da gelebilirsiniz. Her gün saat 2'de yayındayız. Pazar günleri dışında tabii ki. Yayında arkadaşlar buna benzer bir şey yaptıydım. Yani illaki hatırlayanlar olur. Sonra dedim ki bir tane de buraya yapayım. Bakın çok güzel gözüküyor. Bu arada elimde biftek var. Evet buraya baktım. Yalan söyleyeyim baktım. Ondan sonra saman maman yoktu. Ben dedim ki biftek <laughs> alayım. Uğraşmayayım dedim samanla mamanla. Öyle yani o şekilde. Şimdi şurada arkadaşlar malzemelerimiz var. Bakın gördüğünüz gibi. İşte bu eğitim kemikleri. Sonra böyle süper işte bir şeyler. Bu da usta kemikleriymiş. Yani anlayabildiğim kadar çevirmeye çalışayım. Ondan sonra burada işte güneş gözlüğümüz var. Defolumuz için. Bu arada köpeğe arkadaşlar isimleri bekleyeyim, haberiniz olsun. Durun. Daha evcilleştirmedim. Birazdan tipini gördükten sonra bütün isimleri yoruma bekleyeyim, haberiniz olsun. Geçen şeye baktım. Ejderha videosuna. Çok fazla böyle yorumlara şey gelmiş. Böyle işte defolcuk, red defol falan diye böyle. <laughs> Acayip acayip güzel yorumlar gelmiş. Onu da belirteyim yani. Tekrardan bekleyeyim, okuyayım yorumlarınızı. Tam gaz devam ki. Sonra burada bir tane tartan capemiz var. Bu da arkadaşlar işte şeyin dıfılcığımızın üstü. Yani bu işte ceket tarzı bir şey. Burada işte tasması var. Sonra yünlerini kırpmak için makasımız var. Bir tane işte zopamız var. Bunu tutup getireyim. Sonra bir tane burada işte ıslık var. Command stand değil de ne olduğunu ben de tam bilmiyorum. Öğrenci işte. Hatırlamayayım. Bunu önceki videoda yaptıysam da bu arada. Sonra burada da işte küçültme ve büyütme kemikleri var. Burada da renk var. Tasmasını boyamaya çalışacağım. Ondan dolayı aldım bunu da, bilginiz olsun. Şimdi kemiklerimiz elimizde. Şimdi şöyle bir etrafa bakalım. Aha da kurtçuk. Şimdi sen bana hitap edeyim mi? Ne haber lan?
Ne demek sana ne? Oğlum bu şaka maka terk etti. Sen tamam lan, sen bana uygun değilsin. Tamam senden olmaz, senden olmaz. Sonra şu tarafa bakalım, bekle dur. Buralarda vardı gene ya. Oğlum bir sen mi kaldın lan burada? Baş başa kalmışız bir dakika. Aa burada var. Tamam bir tane burada var. Şöyle bir bakayım. Bak bunun tipi de atlı. Dur bakayım ötekine de bakayım. Tipleri bu arada aynı ama böyle beni daha sıcak çekmesi gerekiyor benim. Senin tipine bakayım. Anam! Yerim seni. Tipe bak. Bir de sen bir daha izlesen bak. Sen yumurta atsan bana vurur musun? Vurursan bu iş burada biter. Vuracak gibi ama ya. <laughs> Atmayacağım. Arkadaşlar ben bunu atacağım ya. Dayanamayayım artık. Ulan fırlattım gitti. Bana dalarsan bak olmaz dedim. Bak aa yakışıyor mu sana terbiyesiz kurçuk he?
Hoca üstüyüm, gel beni al.
Tamam bununla anlaşamadım arkadaşlar. Bu olmadı. Ben şuna gideceğim. Neredesin lan? Sen de böyle bir çekimselliği aldım ben. Gel gel. Ötekine uymadım. Vereyim sana bir tane bak kabul etmedi. Bir tane daha vereyim defol. Suratıma niye bakıyorsun oğlum? Bak iki tane kemik harcadım senin için. Üçüncü, dördüncüyü de verdim. Allah'ın defolu yerim seni. Gel bakayım buraya. Gel oğlum gel. Gel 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 gel. En iyi arkadaşım benim. Gel. Gel gidelim seninle. Şimdi bu dıfıl beni takip etsin arkadaşlar. Bu dıfılı şimdi ufak ufak geliştirecek. Seni ben daha banyo yaptıracağım. Sen bir de sen benden miydin? Yok. Benim dıfıl burada. Gel bakayım dıfıl. Dıfılın kulübesi. Gel oğlum yeni evin burası. Şuraya geç şuraya. Aferin. Bekle otur şurada ben seni ittireceğim. Bekle. Gir oraya. Oo mis gibi bak. Bak. Oo yıkandı bak. Görüyorsunuz mu? <laughs> Şu an yıkanıyor. Siz anlamıyorsunuz belki ama şu an yıkanıyor. Değil mi canım? Şimdi burası senin bundan sonra duş alacağın yerler. Buradan da yemeğini yersin. Tamam mı canım? Suratıma bakma öyle. Vallahi şamarı vurur. <laughs> Şaka şaka. Şimdi arkadaşlar o zaman ne yapayım? Gel bakayım. Gel oğlum. Gel gel. Ufaktan seni bir dışarı çıkarayım. Gel lan buraya gel. Ana Dıfıl beni unuttu. Tamam Dıfıl. Dur orada. Tam burada bekle. Şimdi gel buraya bak. Suratıma bak. Aferin. Bak kemiği gösterince bakayım. Çakal gel o seni. Şimdi şuradan arkadaşlar ilk öncelikle ne yapayım biliyorsunuz mi? Training triatımızı alayım tamam mı? Şunu da şuraya koyalım. Şimdi training işte neyse artık. Bunu aldık. <laughs> Bunu arkadaşlar yedirik tamam mı? Bakın şimdi. Bakın sol altta görüyorsunuz. Arkadaşlar level'a artı level up yazıyor. Böyle gitgide son level'a kadar fullleyeceğim bunu böyle. Verebildiğim kadar kemik vereceğim. Böyle vereyim. Gördüğünüz gibi komple ekran kapandı bak. Evet şu an arkadaşlar bu kemiğin arkadaşlar hakkı bitmiş oluyor. Yani bu ne demek? Artık bu training yani bu ilk herhalde ilk kemik bu. Yani ilk kemiğimizi daha kullanamayık. Bu arada güneş mi batıyor lan? Anam ne güzel gözüküyor. Etrafa bak. Tamam seni biraz daha biz şey yapalım. Evvelsi gün seni daha güzelleştiririk. Şimdi şunlardan alalım. Bunlarla da arkadaşlar benim bildiğim bakın şimdi bunlarla da yükseltmeye devam ediniz. Mesela onun bir sınırı vardı. Şimdi bunun da belli bir sınırı var. O sınır gelene kadar böyle yükseltmeye devam. Bakın bu da fullendi mesela şu an. Şu an en yüksek ayarındalar. Şimdi son olarak arkadaşlar master usta işte kemiğimiz var. Şu triad deyince hep kafam karışıyor. Oğlum bu kemik demek değil mi triad? Ben iyi hoş konuşayım. <laughs> İnşallah doğru söyleyeyimdir yani. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle bu master triadımızı da verelim. Sonra ben bir uyuyacağım. Uyuyacağım. İnşallah köyde yatak var. Tamam fullendi. Şu an sen dev gibisin. Şu an bak bakayım suratıma bak. O enerjiyi alayım sana. Tank gibisin değil mi canım?
Arkadaşlar koskoca köyde valla yatak bulamadım. Bakın göstereyim, inanmayanlar da varsa. <laughs> O yüzden times'e attım mecburiyetten. Bakın gördüğünüz gibi. Bakalım şuradan da hemen. Bakın gördüğünüz gibi yani. Yatak bulamadığımdan dolayı mecburiyetten işte times'e attım. Neyse konumuz bu değil. Şimdi devam edelim. Şimdi bunları bırakalım arkadaşlar. Bunlarla an itibariyle işimiz bitti. Ama şunların yerini değiştir. Bak benim tikim var. Aynen böyle gözüksün. Aynen böyle muhteşem. Şimdi arkadaşlar bu işte bu köpeciğimizi büyütüyor. Bu da küçültüyor, tamam mı? Bu büyük, bu da küçük. Şimdi bunlar bunu yaparken ben şunları bir ufaktan alayım. Şunları bir alalım. Bunu almayacağım. Bunu en son yaparak tam böyle videoyu kapatırken inşallah unutmam. Şimdi bunu da aldım. Şimdi arkadaşlar bunun tasmasını öncelikle senin rengin yeşil yapacağım. Bekle bakayım. Az bir kalk, gözükeyim mi suratın? Aa olmuyor. Arkadaşlar güçlendiği için artık tasma rengi değişmiyor. Ana yeni fark ettim. Neyse tasması gitmişler. <laughs> Şu an böyle bir anda gangala dönüştü değil mi? Şimdi arkadaşlar ben bunu ilk önce bir giydireyim. Şimdi zamanı geldi. Şimdi tartan cape diye bunu verdik. Anam seni yerim. Gazak giydi bakın gördüğünüz gibi böyle. Gazak verdim. Önceki videoda arkadaşlar deri ceket tarzı bir şey verdim. Bunda bunu vermeyi tercih ettim. Ve dedim biraz renkli bir şey olsun. Sonra güneş gözünü versem mi vermesem mi onu düşüneyim. Vereyim mi vermeyeyim mi lan? Bir de bu dursun bu dursun. Şimdi bir test edelim seninle. Bak şimdi. Bak göreyim mi? Elimdekini göreyim. Bak tut yakala oğlum. Getir onu bak. Koş koş. Az hızlan ama bu kadar yavaş olmaz. Bu kadar yavaş olmaz. Aferin lan sana, seni yerim. <laughs> Şimdi bunu bir temizleyelim. Tamam. Bir daha getir oğlum. Koş getir onu. Bak bakayım ben orada mıyım? Dur bakayım bana getirecek mi? Dur. Tam şuraya gitsem göreyim mi ne? Dur saklandım şu an. Ana! Helal olsun ne, sen zeki olmuşsun. Aferin aferin. Sen git bakayım şunu bir daha <laughs> getir. Ben bunda oynarken arkadaşlar one minute. Şimdi buradan yine getirdi bu arada. Arkadaşlar ben bir şey almayı unutmuşum. Şu Chew Stick'i. Bu Chew Stick de veriliyor buna bu arada. Haberiniz olsun. Böyle ödül maması tarzı bir şey yani. Haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar buna eğitimleri vermeden önce ben bunları bir büyüteyim. Şimdi bakın şimdi. Oy! Dev gibi oldu. Daha verebileyim mi? Ana! Dev gibi oldu. Beni sırtına al. Evet bu kadar veriliyor arkadaşlar. Şu an en dev hali gördüğünüz gibi. Dev. Benim köpeğim benim. Canım benim. Canım ciğerim. Kurdum benim. Gel. Gitme gitme. Beni bıraktı bu. Bir de şöyle uzaklaşsam. Aferin lan. Aferin lan. Yine bak sadakatli hayvan görüyorsunuz mu? Gel seveyim seni. Oh yavrum benim. <laughs> Tamam çok alakası saçmalamaya başladık. One minute. Şimdi sen bir otur bakayım şurada. Çok da büyüdü lan. Bir acayip gözüküyorsun sen ha. Ama böyle gazak mazak böyle bir kalıplı oturmuş üstüne. Güzel beğendim. Şimdi arkadaşlar bu yünü de takalım üstüne. Yünü bekle bakayım nasıl takabiliriz. Şöyle verdim tasmayı. Ana böyle oluyormuş. Tamam şimdi çözdüm. Güzel güzel güzel. Bu da komut arkadaşlar. Komut neydir bu? Böyle stand yapıyor, böyle çağrıyı herhalde. İnşallah çağrıdır yani. Şimdi mesela bu otururken ben buradan bağırsam koş oğlum koş. Aferin lan sana. <laughs> Evet arkadaşlar bu da böyle ayağa kaldırıyor bakın. Gel oğlum gel. Gel buraya, buraya gel, buraya gel. Koş oğlum. Koş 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 koş. Bana saldırıyorlar bana. Şimdi dur bakayım test edelim biraz. Bu arada gözlüğü de takacağım ya. Yeterince böyle gördük. Şimdi dur bakayım bekle. Gel oğlum buraya. Gel oğlum. Aferin lan sana aferin bak. Gözlüğü de taktım.
<laughs> Bu eskiden böyle şey vardı. Böyle bir tane şey vardı. Caps midir nedir? Aynı onlara benzer, tipe bak. <laughs> Tipi çok tatlı oldu yalnız. Baya beğendim. Aferin. Yakışıklı oldun he.
Çık git lan buradan. Çık git.
Şimdi arkadaşlar bu elimde gördüğünüz breeding bone'larla da bu şeye işte böyle verebileceğiniz böyle ödül maması gibi böyle breeding bone. Oğlum dur lan, çok komik gözüküyor <laughs> valla. Dur lan dur artık please please. Anam. Arkadaşlar bu doggy charm'ın ne işe yaradığını öğrendim. Bunun dıfılları yavruladı bizim köpek. Tiplere bak, sizi yerim lan. <laughs> Bir dakika, bunları böyle mesela kemik verip ana otur kalk yapıyorlar.
Yeah, boy.
Sizi yerim ben. Dıfıllar sizi, Allah'ın dıfılları. Şimdi mesela bir tanesi bunu kaldıralım mesela. Sen böyle yapınca geleyim mi? Sen koş oğlum, koş koş koş, tiplere bak. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadardı. Yani umarım beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim açıkçası. Bu tarz videolar çekmeyi de isteyeyim. Yani devamını istiyorsanız bir like atarsanız, bir de abone olursanız çok sevindirirsiniz beni. Yorumlarınızı da kesinlikle bekleyin. Bunun ismi ne olsun? Onu bir yazın bakayım. Ben şahsen buna ne derim bileyim mi? Gazaklı dıfıl. <laughs> Ya niye bilmeyeyim de dıfıl kelimesi çok hoşuma gittiğinden dolayı. Bunlar da dıfılcuklar. Bak bunlar dıfılcuklar. Bu da gazaklı dıfıl. Tamam mı canım? Bunlar da gazaklı dıfılcuklar <laughs> olsun. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi yorumlarınızı da bekleyin. Böyle komik komik isimler falan geldiyse aklınıza yazabilirsiniz. O şekilde kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet.